Merhaba dostlar. Herkese günaydın. Yine pazar sabahı güzel bir av yapmak için meramıza geldik. Hava gayet güzel. Sıcaklık 17-18 derece civarında. Rüzgar hiç yok, akıntı hiç yok. Dingin, sessiz, sakin bir su var. Umarım avımız da güzel geçer. Sizin gibi değerli insanlara güzel şeyler izletiriz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. Evet dostlar, şöyle Usami'nin güzel bir dalarlı sahtesini attık. İlk atışımızı yapıyoruz. Meramızın bu yerleri bayağı sığ. Sonra da 6-7 metre civarı bir derinliğe ulaşıyor. Bakalım ilk atışımızda bir şey olacak mı? Öyle bir şey yapamadık. Şöyle bir de yan kıyıları deneyelim. Ve peşinden sırtı yaparak hedef noktamıza doğru açılalım. Bakalım. Yosun topladık. Ve sırtı yaparak hedef noktamıza doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Güzel bir şey aldık. Umarım bunu çıkartırız. Levrek olduğunu düşünüyorum. Aynen. Bir oynak gördük. Bir şıpırtı. Direkt oraya attım. Ve aldım. Büyük ihtimalle aynen. Bir ispendek mi? Bakalım. Hala göremedim kendilerini. Aynen bakalım. Hop. Güzel bir levrek. Hop. Evet işte.
Hemen. Çok güzel bir levrek. Evet arkadaşlar, müthiş. Müthiş bir balık. Şöyle. Ama sürü var. Sürüyü kaçırmak istemiyorum. Size tekrardan kayıt alacağım. Bunu alıkoyuyoruz. Hop. Hemen tekrardan atışımızı yapacağız. Hemen hemen tekrardan atışımızı yapıyoruz. Aynı nokta. Yine oynak var. Evet, yine bir şey olursa kayda gireyim arkadaşlar. Hop. Evet. Gözümüzü. Güzel bir istavrit daha aldık. Ağzından çıktı. Şöyle. Aynen. Hop. Bunu şöyle gösterelim. Evet. Güzel boy bir istavrit. Levrekler oynuyor. O yüzden hızlı davranacağım. Hala şey yapamadık. Hop. Yanıma atalım.
Evet. Evet dostlar. Salma be. Salmadı. Oh. Ne aldık? Küçük bir istavrit mi? İstavrit galiba. Aynen dostlar. Ben şöyle takalım. Bu kadar. Levrek oynağının arasından yine bir istavrit kandırdık. Evet dostlar. Güzel bir istavrit kandırdık. Aynen. Bunu da alıkoyacağız. Hemen diğer kardeşlerinin yanına atalım. Sahte Fake Dog AU rengi. Çok severek kullandığım bir sahte. Kesinlikle tavsiye ederim bulabilirseniz. Ay anasını. Silikona bile girmiş. Şuradan bir pensemizi yapalım. Vallahi güzel bir başlangıç yaptık avımıza. Böyle bereketli geçeceğini ummuyordum açıkçası. Burası biraz kısır bir mera. Ama siz değerli insanların şansına diye umuyorum. Evet arkadaşlar, yine küçük bir şey aldık. Lidaki galiba. Bakalım. Gerçi mırmır da olabilir ama ne geldiğini. Hop. Aa, kırlangıç. Aa, Oğlum sen çok güzel bir hayvansın ya. Yani hiç zarar vermek istemiyorum sana. Seni çok seviyoruz. Ve büyüyüp bize doğru gelmeni sabırsızlıkla tekrar bekliyoruz desem de seni büyüğünü de alamam ya. Sen büyüsen de alamam ben seni. Çok güzel hayvansın sen. Evet. Çok güzelsin ya. Nasıl da ötüyorsun sen öyle? Hop. Gel bakayım şöyle. Hop. Gitme gel gitme. Hop. Dudağının kenarında. Hop. Evet. Şimdi şöyle bir de salalım. Evet arkadaşlar. Bakın. Hop gitti. Git bakalım özgürce. Ne kadar güzel renkleri var değil mi? Evet, tekrar atışımızı yapalım. Sırtımızı çekelim. Bakalım.